Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ayıcık oyunda size bir bug yaptım. Nasıl yaptım derseniz iki saattir burada yükseliyorum. Çok yavaş yükseliyor gördüğünüz üzere. Eğer zıplarsam gider. Şimdi arkadaşlar burası bayağı bir saat olunca şuradaki sınırdan atlamaya çalışacağız şuranın üstüne. Biliyorsunuz ki buraya çıkılmıyor. Oyun asla ama asla izin vermiyor. Bariyer, bariyer olduğu için. Ama iki tane kutuyla uçarak ben yapacağım. Şaka maka uçuyor he. Arkadaşlar zıplasam ne olur? Bozulur. Tamam, bozuldum. Arkadaşlar şimdi size nasıl yaptığımı göstereyim. İlk başta iki tane kutu alıyorsun. Ama birazcık zorlanıyorum. Hadi hadi dur dur. Bıraksam. Kafa ittir kafa. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben buna alıştım artık. Burada arkadaşlar ilk denememde de tek de yapmıştım. Şimdi bunu alıyoruz. Hatta ona gerek yok ya. Daha deminki ananı ya. Bekle lan, daha iyi bir bak buldum. Ah, niye zıplama süresi orada? <coughs> Bir de onun üstüne koyalım arkadaşlar. Jırt. Zort. Oğlum çıksana. Seni o kadar sokayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bagaj siz anladınız, orada üst üste koyup üstüne zıplarsınız. Ben şu anda yapamıyorum. İlk denememde yaptım. Yine yapamadım. Şimdi arkadaşlar bu konumuz değil. Şimdi sizlerle birlikte şu parkuru yapacağım. En gıcık olduğum parkuru şöyle. Buradan böyle var. Arkadaşlar ben buna çok gıcık oluyorum. Gidiyorum en sona kadar geliyorum o legolara. Tam bir basamak kaldı, oradan bir zıplıyorum. Bir bakıyorum yere düşüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu parkur. Bunu açınca rap işte budur be. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada böyle bir yer var. Bilmeyenler için de göstereyim hemen. Bir parkuru şimdi tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada ben bunun en üstündeki şeye çok gıcık oluyor. Bir tane kahverengi yer var ya, oradan oraya bak da yapabiliyor ananı.
Niye zıplamıyor la? Oğlum ben niye ona basıyorum? Taçım bizi yukarı çıkart. Tencere lava kuşkana. Kuşkana kuş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bende bug oluyor. Karakter neyse oradan hiç tutunmadan çıkmamızı sağlıyor. Geldik en sıkıntı konuya. En sevmediğim konu mu desem? Şimdi size arkadaşlar bu üstü çekeyim. Ya Allah. Ya Allah. Ah. Arkadaşlar buradaki asıl konu ne söyleyeyim mi? Arkadaşlar burada elinizi ayağınızı terletmeyeceksiniz. Terletince ekranda kayıyor. Bak böyle düşüyorsun. Ama şu anda birazcık terlettiğim için düştü. Arkadaşlar burada burada heyecan yapmamanız gerek. Ah. Eşyadan ha. Ya şu trenin vagonunu hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar bu arada ben trene binmeden de oraya atlayabiliyorum. Hemen size göstereyim. Tren git git. B A B A B A B A B A. Şır jır. Ya Allah. Arkadaşlar burada hile açanlar hilenin nasıl açıldığını bana da söylesin ya. Şu parkurdan çok nefret ediyorum. Şurada bir tane kule açacağım. O kule için ben bunu geldim bin kere yaptım. Bin kere en sonunda düştüm. Arkadaşlar genellikle en sonda düşüyorum. Ya da ortada. Arkadaşlar siz hiç buradan düş düşünce sinirlendiniz mi yorumlara yazın. Zaten sinirlenmeyen yoktur ki. Şimdi buradan Viga chat gibi. Bir de buradan rap. Sigma sigma boy sigma boy sigma. Benim ayağım birbirine. Aa, aa. Uhu. Geldik en sevdiğim yere. Unreal. Arkadaşlar çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz. İyiyim, iyiyim.
Hop hop. Arkadaşlar burada, burada en nefret ettiğim bölge burası. Hem de Legoların olduğu yer. Şuradan böyle yapıp çıkmam gerek. Yaptım. Geldim en sevdiğim yere. Ben eskiden şuradan bir sticker almıştım ya sanki. Arkadaşlar burada sticker hala duruyor mu yorumlara yazın. Yok durmuyor. Ama ben yanlış yere bakıyorsam yorumlarda yazın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yapıyorum.
Biraz sonra gideceğim. Saat dokuz dokuz buçuk gibi. Saat kaç oluyor?
Ben video çekiyorum, sessiz ol.
On my way there's nothing, feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds, everything else cheap. Making high investments, counting dollars to fall asleep. A bear on the mic, over ten thousand watts. My power knocks you down. Looks like it's a strike. Listen to my song, turn on the radio. I was all along, you just didn't know.
Buradan nereye?
I'm changing the
Arkadaşlar birazcık ben buralarda hile yapayım, çıkayım. Arkadaşlar geldik bizim o yere. İşte arkadaşlar sıkıntı burada başlıyor. Ellerim terledi. Eşya dönüş. Düzelt ya. Arkadaşlar elim ayağım birbirine dolandı. Burayı ben yapamıyorum. Hayır istemiyorum. Ya, o kadar geldim de. Ha, yapmak zorundayım. Ama yapamam. Ya nasıl yapacağım? Şurayı Galatasaray rengi yapmışlar benim Galatasaray. <laughs> Arkadaşlar burayı nasıl yapıyorsunuz bana söyleyin. Fotoğraf bekle açayım. Ayıcık sen. Dur. Ya orada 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 orada. Orada. Öyle dedim. <laughs> Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Allah rızası için bana bir çözüm üretin. Ne olur. Eşyadan. Ya atlamak istemiyorum. Hayır. Bunu yapamam.
Yapmak istiyorum ama yapamıyorum da. Hayır. Neyse atlayalım. Bismillah. Ne? Ben azı ödünce yıllardır yapamadım. Parkur yaptım mı? İnanamıyorum. Heykele gel. Heykele bak. Heykele şu güzelliğe. Şu karizmaya bak be. Yaptık. Arkadaşlar like'ınızı alırım. Şu anda çok zorlandım. Öyle bir zorlandım ki. Bekle, eğer ben bitirdiysem parkura ne olur? Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ben de kendi merakımı çözeceğim. Hala duruyor, tamam. Başka renkte olsaydı ona da girerdim. Onda iki de görevi yapardım. Oha arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar siz de yapın. Orada iki dakika bekleyin, kendinizi dinlendirin. Yaptım. Oyunu bitirdim. Bütün ayıcıkları aldım ama hızlıca yapamadım. Çünkü bosslar. Bana göre oyun bitti. Ama tek kıyafetler ve şey, hızlıca alma rozetler. İşte onlara çok nefret ediyorum. Ve emojiler. Emojilerin yarısı yok. Yarısı var. Ama daha çoğu var. Daha azı yok. Uy. Bugün yaptık mı? Kendime orada hiç güvenmiyordum. Demek ki arkadaşlar kendinize güvenmemeniz gerek. Şu kupaları da yık yık yık. Bunun aynısı oraya geldi. Ne yazar? Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Ah. Ciğerim çıktı, ciğerim. Ben mal mıyım? Arkadaşlar galiba hepimiz malız. Ben eğer ki bununla aynı taktiği uygulasaydım üste doğru çıkmak için oradan böyle bu parkura böyle yavaşça çıkardım. Şu şeye de yap, şu köşeye yapar. Ben böyle çıkardım yavaş yavaş. E oradan da giderdim. Arkadaşlar bu arada siz öyle yapın. Size gösterdiğim o taktikle gidin. Ben daha hızlı olsun diye ve hile yapmadan yaptım. Siz hileyle yapın. Yapamayanlar için söylüyorum.
Oba! Evet.
Everything I do's viral, million views like I'm a bear.
Zıp.
Running in town, swimming around, jumping on a
Ya hak. Çok ses çıkıyor ya.
So strong, I'm never gonna die. So unreal, so unreal. Game over, retry. I never climbed the ladder. Yeah, I was born a leader. I rule the world, I'm so
Arkadaşlar burada burayı bilmeyenler için göstereyim. Ona topun ayarını falan değiştirebiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.